Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Buse. Daha önce en kolay şekilde seramik çamurundan bardak nasıl yapılır bununla ilgili bir video paylaşmıştım. Ancak bütün aşamaları o videoda gösterememiştim. Bu videoda o bardağın kurumuş halini ve bisküvi fırından çıkıp dekorlanmış, yani boyanmış halini, ardından da sırlanmış halini gösteriyor olacağım. Nasıl sırlandığını gösteriyor olacağım. Lafı çok uzatmadan isterseniz detaylara geçelim. Bardağımızın bu görmüş olduğunuz hali tamamıyla kurumuş, bisküvi fırınından yani birinci fırınlanma işleminden önceki hali. Bu aşamada bardağımızın pürüzlü noktalarını zımpara ile zımparalıyoruz. Seramik çamuru kuruduğunda kırılgan bir yapıda olduğu için zımpara işlemini yaparken olabildiğince dikkatli davranıyoruz. Harf kaşelerini bastığımız alanları daha nazik zımparalıyoruz. Birinci fırınlanma işleminden yani bisküvi fırınından sonra seramiğimiz daha dayanıklı hale gelmiş oluyor. Bu şekilde çın çın sesi çıkartıyor. Bu aşamada bardağımızı sır altı boyalarla boyayabiliriz. Sır altı boyalarımız bu şekilde. Sır altı denilmesinin sebebi sırlanma işleminden önce uygulanabiliyor olması ve gıda temasına uygun olmaları. Sırlanma işlemi ise bir nevi vernik diyebiliriz. Bunu da ilerleyen dakikalarda size gösteriyor olacağım. Her seramik boyası gıda temasına uygun olmadığı gibi her sır da gıda temasına uygun olmayabiliyor. Burada sür-sil tekniği ile harf kaşelerini bastığım harflerin içlerini boyuyorum. Önce boyayı bir miktar alıyorum. Harf kaşelerinin içlerine sürüyorum. Haliyle etrafına da boya bulaşmış oluyor. Islak bir süngerle etrafa bulaşmış olan boyaları siliyorum. Böylece yalnızca harf kaşesini bastığım yerlerin içini boyamış oluyorum. Burada sadece kafama göre bir desen yapmak için süngerime bir miktar boya alıp bardağımın üzerine dokundurdum. Şimdi sırada benim en zorlandığım kısım var. Sırlama işlemine geçiyoruz. Bu gösterdiğim seramik sırı. Ben şeffaf parlak olanını kullanıyorum. Sır dibe çöktüğü için önce suyunu bir kaba alıyorum. Çöken kısmını da bu kabın içerisine alıp homojen bir karışım elde edene kadar karıştırıyorum. Sırın kıvamını ayarlamak o kadar zor ki gerçekten hala kavrayamadım açıkçası. Hazırladığımız sır karışımı ile bardağımızın her tarafını eşit bir şekilde sırlamamız gerekiyor. Bunun için önce bardağın içine sırrı dolduruyorum. üç saniye kadar bekledikten sonra döküyorum. Bardağımızın dışı içinde bardağı ters çevirip sırın içerisine daldırıp çıkartarak her tarafını sırlamış oluyorum. Bu aşamalardan sonra sırın değmediği herhangi bir yer varsa fırça yardımı ile sır değmemiş olan bölgelere sır uyguluyorum.
Bardağımızın tamamıyla sırlanmış hali bu şekilde. Bu aşamadan sonra şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer sır ayağı kullanmayacaksak bardağımızın tabanındaki sırrı silmemiz gerekiyor. Aksi takdirde sır fırınında rafa yapışarak ürününüz kırılır. Ve tada! Sır fırınından da çıkmış bardağımız bu şekilde. Benimkinin sadece altında birazcık kırılmalar mevcut. Sanıyorum dediğim gibi rafa yapıştı. Bundan dolayı kırıldı. Artık gıdaya teması uygun ve kullanılabilir. Kırılmasına rağmen içiminde hiçbir sıkıntı yok. Akma vesaire yapmıyor. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarda yazın. Daha detaylı bilgi için açıklamayı okumayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz ve sizin için faydalı olduysa arkadaşlarınıza göndermeyi, beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize cici bakın.